Uzayıp giden bu yollarda Peugeot beş yüz sekiz ile bir yolculuk içerisindeyiz. Rotamız İstanbul ve Hatay'dan kalktık. Akıyoruz. Ee, kullanmakta olduğum bu araç Peugeot'un beş yüz sekiz modeli iki bin on dokuzda piyasaya çıktı. Çıktığından bu yana çok güzel yorumlarla kullanıcılarını mest ediyor. Ee, arkadaşımın aracı ve bu yolculukta direksiyonu ben devraldım. Ee, bugüne kadar hep yorumları da olumluydu. Bir de ben kendi gözümden denemek istedim. Ee, şu ana kadar olan bütün izlenimlerim, yani araba seven biri olarak diyeyim, ee, bayağı başarılı, olumlu. Ee, bir altı motor, iki yüz yirmi beş beygir, üç yüz Newton metre tork motor gücüne sahip. Aynı zamanda da sekiz ileri şanzımanla, e, donatılmış. E, baktığımda, e, benzinli bir otomobil için, e, güzel bir yakıt değeri var diyebilirim. Yaklaşık dört yüz kilometrelik, e, bir yol geldik şu ana kadar. O, e, sekiz litrelik bir ortalamamız var ama bu, e, süreçte, e, şehir içi sürüşlerimiz oldu. Aynı zamanda da aracın top speedini, ara hızlanmalarını deneyimledik. E, ya karmada her ne kadar çok da düşük olmasa da, e, araçtan aldığınız keyifle birlikte, e, bence güzel bir ortalama çıkabilir. Bence güzel bir ortalama. E, bu otomobile baktığımızda, e, ciddi manada donanımlı bir versiyonu şu an kullanmakta olduğumuz. Hakan, neydi bunun versiyonu? E, G T versiyon olarak geçiyor.
G T.
Hatta şurada da yazıyor, onu ben kaçırdım bir anda. Tabii videonun heyecanı olsa gerek. G T versiyonu. E, aynı zamanda, e, bir başka, e, benzinli ve dizel versiyonu da mevcut Türkiye satışlarında. E, ama bunu en donanımlı seviyede aldı arkadaşım. E, araçta bütün otonom sürüş sistemleri olsun, işte büyük jantlar olsun, haricinde, e, spor koltukları olsun, e, bütün sistemlerle donatılmış bir araba. Aynı zamanda, e, şuradaki focal müzik sistemi de e, aracın, e, sürüş keyfini ciddi derecede renklendiriyor. Ya, Hatta belki ilerleyen süreçte güzel bir müzik gelirse onunla da e, ses verebiliriz. E, aynı zamanda bu otomobilde görmüş olduğunuz e, sürüş seçenekleri mevcut. Onları da ufaktan bir denedik. E, konforlu ve spor e, modlar arasında çok ciddi bir sürüş farklılığı çıkıyor karşımıza. Yani e, aynı zamanda spor versiyonunda da araç içerisinde e, bir e, ses desteği veriyor. Yani motor sesi yapay olarak e, kulaklarınıza bir dolgunluk veriyor. E, o da güzel, eğlenceli bir sürüş haline getiriyor. E, baktığımızda e, şu sol bölgede gördüğünüz Mercedes'in de bütün e, versiyonlu modellerinde solda konumlandırıyor da zaten şeylerini. E, asistan sistemler mevcut. Aynı zamanda e, sedan gibi görünse de aslında kupe e, dizayn bir araç ve bagajı da hatchbacklerde olduğu gibi hani büyük e, camıyla birlikte yukarıya doğru açılıyor ve otomatik bagaj kapağı mevcut arabada. Ya bunlar tabii sürüşte gereksiz bilgiler ama aklıma geldiği için söylemek istedim. Şu orta konsoldaki e, ahşap ciddi derecede bir elegant görüntü kazandırdı araca ve e, üstteki malzemede e, bayağı kaliteli bir e, malzemeden yine oluşuyor üstteki konsol bölümü. Bayağı kaliteli bir algıya sahip ve spor dikişler de koltuklarla bir uyum içerisinde çok güzel bir görüş sunuyor. Yani araçla e, internette de okumuştum. E, haricinde yorumlarda da yine arkadaşımın yorumunda da almış olduğum tek böyle e, olumsuz şeylerden biri e, göstergeyle direksiyonun konumlandırılmış ol, e, konumlandırılmasındaki bir e, koordinasyon eksikliği bence. Çünkü baktığınızda şu anda da mesela direksiyonu en alt pozisyona aldığımda e, hız göstergesini kamerada göremiyorum ama ben e, biraz uzun boylu olduğumdan dolayı e, yukarıdan görebiliyorum. Çok yukarı kaldırdığımda bu defa e, yine görünmez oluyor gösterge. Direksiyonun daha da arkasında kalıyor. Orada bir koordinasyon eksikliği var. Ama haricindeki bütün detayları olsun, özellikleri olsun, yani kullanıcılarını bence e, rahata alıştıran güzel unsurlar. E, haricinde yani normal klasik işte çift taraflı klimalar olsun, artık bu tarz şeyler e, bu segmentteki arabalarda neredeyse standart konumunda. Yani burada ekstradan gösterebilecek olduğum belki üç yüz altmış derecelik kamera sistemi olurdu ama şu anda sürüş halinde olduğumuz için e, onu gösteremiyoruz. Ve benim gözümde tam bir e, Lamborghini e, konsoluna sahip. O yüzden hani hayalimin, çocukluk hayalimin arabası olan şeyi böyle bir direksiyondayken o algıyı hissetmek gerçekten e, benim için artı unsurlarından bir tanesi oldu. E, biraz Alman kafasıyım otomobil grubunda. Ama e, Alman'dan çıkıp Fransızların yapmış olduğu böyle bir arabada bu tadı yaşamak da gerçekten hani güzel. Çünkü daha önceki kullanmış olduğum e, Peugeot'larda gerçekten hani özellik olarak dolu arabalar olsa da hani kalite algısına bayağı uzak arabalardı ve e, onunla birlikte de şanzımanlarının yetersiz kalmayışı e, ciddi derecede beni kendi soğutuyordu. E, ama bu otomobilde gerek kalite algısı gerek e, motor şanzıman uyumu e, bayağı bir e, sevgimi arttırdı ve kullanan herkes de aynı şekilde bunu söylüyor. D segmentinin bir otomobili. Hani bu grupta zaten Passat, Superb, e, Insignia ya da Ford Mondeo, belki B M W üç ya da e, Mercedes C diyebiliriz ya da Audi A dört. Ama e, hepsine nazaran e, özellik olarak çok ciddi derecede zaten öne çıkıyor otomobil. Ama belki prestij olarak daha oturmadı. Çünkü yeni bir otomobil, hani yeni yeni insanlar e, ısınıyorlar. E, onun da zamanla aşacağını düşünüyorum. Yani şahsen Passat sevdalısı biriyimdir. E, ama bu otomobile binince ondan almış olduğum zevkin çok daha üzerlerine çıktım. E, işte dikiz aynalarındaki kör nokta yardımcıları olsun. İşte az önce tekrar bahsetmiş olduğum oradaki şerit takip sistemi ve direksiyon yardımcısı. Hepsi e, size daha kolay bir sürüş sağlıyor ve bunu e, hız sabitleyici ile de e, birlikte deneyimleyince otobanda çok yani ufak do, e, ufak bir dokunuşla direksiyona uzun kilometrelerce yol alabiliyorsunuz. Büyük rahatlık. Start stop sistemi ve yani en güzel e, unsurlarından bir tanesi de bence şanzımanın e, konumlandırılışı ve dizaynı. Çok rahat bir kullanımı var ve hani kol dayamayı aktif bir şekilde kullanıyorsanız, hani rahat bir sürüşe alışkınsanız ya eliniz onun üzerinde çok dinlendirerek e, ya da e, güzel bir hoş, size hoş bir algı katıyor. Haricinde buradan sunroof kontrollerini, ışıklandırma kontrollerini yapabiliyorsunuz. Çerçevesiz bir aynası var. Çok e, ciddi güzel bir e, tasarım olmuş yine içerisinde.
Ve tabii arkasına oturur muyuz bir daha bilmiyorum ama e, kupe tasarım olmasına rağmen arkadaki baş mesafesi yani sedan otomobilleri aratmıyor. Çok güzel bir mesafe var ve e, spor dizayn koltuk aynı zamanda ama yine de arkada da arkadaki yolcular da çok rahat bir şekilde e, devam edebiliyorlar yolculuklarına. E, ve yine e, en güzel detaylarından biri e, çerçevesiz kapılar, e, kapı camları. Yani kapıyı açtığınızda direkt kupe bir arabadaymış gibi e, bir moda girebiliyorsunuz. Güzel detaylar. Yani ön arka stoplarından da bahsetmiyorum bile. Yani onlar da e, uzaktan e, kendilerini belli ediyorlar ve hani gece sürüşlerinde de çok güzel şeyleri var. Hani yardımı oluyor size.
Gece görüş,
Ve aynı zamanda otomatik e, uzun farları e, kullanabiliyorsunuz. Adaptif farlar kullanabiliyorsunuz. Hani uzunlar kısalar kendileri otomatik devreye giriyor karşıdaki gelen arabanın durumuna göre.
çarpışma önleme sistemi.
Çarpışma önleme sistemleri yine en güzel güvenlik sistemlerinden bir tanesi. Her insanın araba sürerken en büyük korktuğu yaşantı sıkıntılardan bir tanesi dalgın olması, dalabilmesi. Ee, bu tarz durumlarda aktif fren sistemleriyle e, tehlikelerden çok çok daha uzaklaşabiliyorsunuz. Çünkü siz daldığınızda sizin yerinize ortalığı kontrol eden bir sistem var. Ee, haricinde başka sen ne demek istersin Hakan bu konuda? Hani sen kullanıyorsun, sen daha iyi biliyorsun. Daha önce e, Audi grubundan otomobil kullandın, B M W grubundan kullandın, Honda grubundan. Yani buna, bu arabaya geçtiğinde en büyük e, şeyin ne oldu?
Yani bu araçta e, yani şu yok diyebileceğim bir özellik, e, hani eleştiri olarak belki ambiyans ışıklarının renkleri değişmiyor
Aynen, ambiyans ışıkları var ama hani bu araba otomobilde bu değişmiyor. Sadece tek bir renkle sabit kılmışlar.
ve e, pedal shift'lerin direksiyonuna değil de e, konsola sabit olması e, bir dezavantaj olarak gözüküyor.
Ya tabii bir tık uzakta kalıyor. Hani Audi ve Volkswagen grubunda özellikle hemen direksiyonun arkasında e, direktman ulaşabiliyorsunuz. E, ama bunda bir, bir tık daha uzakta kalıyor.
Ama onun haricinde e, iç malzeme kalitesi, konsolda kullanılan yumuşak plastikler, burada özellikle ön göğsün ahşap olması, G T versiyonunda özellikle piyano bilek yerine ahşap kullanılması.
Evet, onu da göstereyim. Hani normalde piyano bilekle gelen bu e, kaplamalar e, bu otomobilde e, şeyle geliyor. E, ahşapla geliyor. Ahşap artık
Yani otomobil e, gerçekten özellikle sürücü koltuğunun alkantara artı deri artı elektrikli olması, masaj yapabilme özelliği E, rahat bir oturum sunması sürüş açısından çok keyifli. Yani bu araçta e, arayacağınız en temel özelliklerden birisi sürüş keyfi. Özellikle bir altı iki yüz yirmi beş beygir e, benzinli motor e, bunu size yaşatıyor. Rakiplerinizle gerçekten e, yolda giderken ara hızlanmalarda çok fark e, koyabiliyorsunuz üstüne. Tabii ki ufak tefek her güzelin kusuru var ama ben aslan besleyen yemini düşünmez diyerek sözümü bitiriyorum ben.
Direksiyondan bahsetmedik. Direksiyon çok ciddi derecede minnak bir e, tasarıma sahip. E, Hakan da az önce söyledi. Ben küçüğe alıştıktan sonra büyük e, hacimli direksiyonlu arabalara bindiğimde bir farklı oluyor dedi. Tabii benim için de şu an küçük biraz e, farklı bir şeye sahip ama yine de çok güzel bir sürüşü var. Kavraması güzel. Yani deri ve hani bu şekilde bir derisinin olması gayet e, spor bir his veriyor. Aynı zamanda biraz da performansından bahsetti. Gerçek manada hani performansı çok güzel. Hani biz bu arabayı ufak denemelerde de bulunduk. Hani düzde iki yüz kırk beş giderken muhtemelen bu otomobil sınırlandırılmış bir e, yazılıma sahip.
Limitör.
E, çünkü e, bayağı uzun bir e, bayır yolda otomobilde iki yüz elliye oturan ibre daha üzerlerine çıkmadı. Uğraştık, bastık, çektik ama yine de üzerine çıkamadık. Ve ya biz beceremedik ya da bu otomobili sınırlandırmışlar. O yüzden bence
Dizellerde de iki yüz onun üstüne çıkmıyor otomobiller.
e,
Peugeot limitör koymuş.
aynı B M W gibi, e, yani aslında çok da yapabileceğimiz yollar gerek radar olsun gerek yolun asfalt şartları olsun yok ama yine de bazen uyuyoruz. Arabanın gücüne kaptırıyoruz. E, bu şekilde şöyle arka tarafında da böyle bir oturma alanı mevcut. Bu arada ben kendimi hiç göstermedim. Saçlarım ne alemde onu da bilmiyorum ama dediğimiz gibi doğaçlama bir video oldu. Uzun yoldaydık. Zaten usul usul gidiyorduk. Dedik bari bir video çekelim. O da artık bilmiyorum, belki beğenirsiniz, belki beğenmezsiniz ya da bu tarz bir otomobil düşünüyorsunuzdur. Belki size bir fikir verir. Yani seviyoruz arabalarla yaşamayı, şahsen çok seviyorum. Birçok arabanın içerisinde bulundum ve otomotiv sektöründe e, Mercedes'te çalıştım e, ürün uzmanı olarak. Hani bu noktada birkaç bilgiye hakim ya da ilgi duyuyoruz diyelim. E, bu otomobildeki görüşlerim de bu şekildeydi. Hatta belki ufaktan da bir ara hızlanma yapalım. Şöyle onu da göstereyim. Şu an şöyle Bu şekilde yani bir altı otomobil için e, çok güzel tatminkar tepkileri var. E, bunları diyor ve kapatıyorum. Hakan sen de bir bay bay. Teşekkür ediyoruz.